Bol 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 Bolkot giyip çektim otu Spotify top tenim. Kefo in the sex shop, saçmalama aytenim. Patent biz gek baycanne Ahmet Serseri, Inter Milan falan filan, açık adresim.
Hmm, Bol check ot Spotify top on. Kefo önde sex shop, saçmalama ayten. Patent biz gang by Kefo no fren. Inter Milan falan filan, geldik dipten.
Kefo tam bir homofobik, hatunlar platonik. Brad Pitt anatomi, şekiller sikim sonik. Sorunlar ekonomik, manita dokunmatik. Turkish Süper Lig, Fenerbahçe fanatik.
Paris Saint Germain takım, dostlarım tam takım. Bizim oradan geçerken sıkı tut çantanı. Reyhanlı gang by Cano, Big Senato. Kefo dedi alamento, sende top.
Mahalle arası teşko, bana soru sor. Kefo hemen fast life, başka yolu yok. Abileriniz girl type, bizde boru bol. Gelirseniz ararız, telefonu açarız.
Kemal Kılıçdaroğlu siparişler iptal oğlum. Hatun dedi AK Parti, siktim evden kovdum. Hmm, pahalı olan sikim değil donum. Dedemi bile siktim dedi aferin torun.
Bahset biraz bize nasıldı oralar cano. Mahallede yok deniz ama yaptık kano. Eskiden de ters o, şimdi dolar euro. Sen rahat ol, bilir bizi tüm emniyet büro.
Ve şu bir mekil Galili patata. Akşamüstü asımlara çektim ratata. Paşa El Kefo Antoni sol kanata. Allah için beni sal, benim porno sana sal. Mimi kuzen yes, beşinci vites. Takıl baba es, kuzitçi ahır. Konum geldi vın, cano sesi kız.
Geliyorum cano, yüz seksen hız. Bol kot giyip çektim otu Spotify top tenim. Kefo in the sex shop, saçmalama aytenim. Patent biz gek baycanne Ahmet Serseri, Inter Milan falan filan, açık adresim.
Bol check ot Spotify top on. Kefo önde sex shop, saçmalama ayten. Patent biz gang by Kefo no fren. Inter Milan falan filan, geldik dipten.